altı yüz yataklı Devlet Hastanesi'nde iki milyon kişi tedavi edildi. Bir yıl önce hizmete giren Tarsus Devlet Hastanesi yüz binlerce hastaya şifa dağıtmaya devam ediyor. Mersin'in Tarsus ilçesinde Sağlık Bakanlığı tarafından iki bin yirmi iki yılında hizmete giren ve son bir yılda yaklaşık iki milyon hasta çeşitli polikliniklerde tedavi görürken hastane içindeki yeni projelerde meyvesini vermeye başladı. Kalp krizi geçiren elli üç hasta ölümden döndü. İki ay önce hizmete giren Koroner Anjiyo Merkezi'nde elli üç kalp hastası ölümden dönerken birçok şehir dışından gelen kalp hastaları da Tarsus Devlet Hastanesi'nde müdahale ediliyor. Tarsus Devlet Hastanesi Başhekimi Operatör Genel Cerrah Uzmanı Sadık Emre Direk yaptığı açıklamada.
Tarsus ilçemiz yaklaşık dört yüz bin nüfusa sahiptir. altı yüz yataklı Tarsus Devlet Hastanesi'nde son bir yıl içinde bir milyon sekiz yüz bin hasta başvurusu olmuştur. İki ay önce de anjiyo laboratuvarımızı açtık. elli üç tane kalp krizi hastasına müdahale edip ve sağlıklarına kavuşturduk. Tarsus, tarihi ve turistik açısından da yerli ve yabancı birçok turiste ev sahipliği yapmaktadır. Biz modern hastanemizde bu turistlerimize de modern sağlık hizmeti vermekteyiz.